Hayırlı günler kıymetli dostlar. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Allah Celle Celaluhu sevgili Peygamberimizden şöyle bahseder. Daha doğrusu onun ahlakından bahseder. Ahlakını öne çıkarır. Ve buyurur ki Estağfirullah ve inneke le'ala hulukin azim. Habibim sen elbette üstün bir ahlaka sahipsin. Burada ahlak öne çıkarılıyor. Evet, ahlak önemlidir. Ramazan ayındayız kıymetli dostlar. Bütün ibadetler bizim ahlakımızı güzelleştirmeli, güzelleştirmek için vardır. Oruç ibadeti de aynen öyledir. Oruç ibadeti, oruç tutan kişilerin ahlakını güzelleştirir. Zira oruç kötülüğe engel olur. Kötü ahlaklı olmaya mani olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hatırlatma daha sizinle paylaşmak isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderiliş gayesi güzel ahlakı tamamlamak. İşte Rabbimizin bütün emirleri ve bütün yasakları insanı kamil yapmak, insanı güzel bir insan haline getirmek, yaratılış gayesine uygun bir hayat yaşamasını sağlamak. Oruç ibadeti ahlakı güzelleştiren ameli salih dediğimiz o güzel amellerden biridir. Sevgili Peygamberimiz buyurur ki, her kim yalan söylemeyi bırakmazsa ve yalanla iş yapmayı terk etmezse, Allah onun aç ve susuz kalmasına değer vermez, önem vermez. O sadece aç ve susuz kalmış olur. Açlık ve susuzluk, niyet ederek aç kalmak, yememeye, içmemeye niyet etmek, nefsani arzu ve isteklerden uzak durmaya niyet etmek, yani oruca niyet etmek, bizi yalandan uzak tutmalı. Yalanla iş yapmaktan uzak tutmalı. Gıybetten, iftiradan, dedikodudan uzak tutmalı. Velhasıl bütün çirkin işlerden, kötülüklerden uzak tutmalı. Ve tutar da, tutuyor da. O halde gelin tuttuğumuz oruçlar bizim ahlakımızı müsbet yönde değiştiriyor mu, güzelleştiriyor mu? Buna bir bakalım. Ve şayet istediğimiz noktada değilse biraz daha gayret edelim. Niyetlerimizi biraz daha güzelleştirelim. Yine kıymetli dostlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orucun kalkan olduğundan bahseder. Es-siyâmü cünnetün. Oruç bir kalkandır der. Ve hadisin devamında bizim kötülük yapmamamızı ister. Yani oruç tutan bir kişinin kötü söz söylememesini ister. Der ki, sizden her kim oruçlu ise kötü söz söylemesin. Kötülük yapmasın. Şayet birisi gelir size sataşırsa, vurmaya, kırmaya kalkarsa, sövüp sayarsa, siz de aynı şekilde cevap vermeyin. Ona sadece ben oruçluyum deyin. Oruçlu kişi kötülük yapana ben oruçluyum desin. Böyle karşılık versin buyuruyor. İşte bu olgunluktur. Kötülük yapana kötülükle mukabele etmemek, bu güzel ahlak sahibi insanların davranışıdır. Bu bir erdemliliktir. Buna ihtiyacımız var. Efendim, Nurettin Topçu merhum, bu bir öğretmendir biliyorsunuz. Felsefecidir ve mütefekkirdir. Güzel eserleri var. Yıllarca öğretmenlik yapmış ve öğretmenliği çok önemsemiş. Sınıfa girerken bir mabede girer gibi girdim diyor. Ve her girişimde sınıfa abdestli girdim. Abdestsiz bir şekilde sınıfa girmedim. Gençleri yetiştirirken, bu milletin çocuklarını okuturken bu duygu ve düşüncelerle girdim. Orayı, okulu mukaddes bir mekan olarak gördüm. Oradaki çocukları Allah'ın bize birer emaneti olarak gördüm ve onları güzel bir şekilde, güzel ahlak sahibi birer genç olarak yetiştirmek için gayret ettim diyor. Ve diyor ki Nurettin Topçu, ahlak bir milletin ruhudur. Ahlak giderse millet ölür diyor. Evet, bir milleti ayakta tutan ahlaktır. Güzel ahlaktır. Bir toplumda ahlaksızlık alır başını giderse, ahlaksızlık, edepsizlik kol gezerse o millet ayakta duramaz. Yıkılır. Zira toplumları, milletleri ayakta tutan kendi kültürleridir, değerleridir. Bizim en önemli değerlerimizden birisi de güzel ahlaktır. Ve bu güzel ahlakımızın kaynağı da Kur'an'dır, sünnettir. İşte ahlakını kaybeden bir toplum, Kur'an ve sünnetten uzaklaşan bir toplum demektir. Ve o toplum ayakta kalamaz. Er geç yıkılır Allah korusun. Ramazan ayı kendimize gelme ayıdır. Ramazan ayı bütün kötü huylarımızı bir kenara atıp iyi ahlaka sahip olma, iyi ahlakla donanma ayıdır. Oruç ibadeti ve kıldığımız teravih namazları, okuduğumuz mukabeleler, Kur'an ayetleri, yaptığımız hayır, hasenat, iyilikler bizim ahlakımızı gerçekten güzelleştirmeli. İslam ahlakı dediğimiz, Kur'an ahlakı dediğimiz ahlaka büründürmelidir. Evet kıymetli dostlar, ahlakımız güzel olsun. Ahlakımız Kur'an ahlakı olsun. Ahlakımız peygamberi bir ahlak olsun. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.